Sevgili Tuba Büyüküstün severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için yeni bir video paylaşacağım. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'ten yine muhteşem ve göz alıcı görüntüler geldi. Başarılı çiftin harika ve eğlenceli fotoğrafları gündem oldu. Sosyal medyada gündem görüntüler paylaşan Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'in aşk dolu fotoğrafları ve iddialı görüntüleri yine sizlere özel kanalımda.